Evet arkadaşlar, ekran başına. Fenerbahçe için Avrupa defterinde artık son sayfaya. O kader anına geldik çattık. Bu gece Bükreş'te oynanacak olan sadece bir maç değil, bütün bir sezonun yönünü belirleyecek bir doksan dakika. Gelin bu kritik geceyi tüm detaylarıyla masaya yatıralım. Bükreş, son hafta ve tek bir şans. İşte bu üç kelime aslında her şeyi özetliyor. Omuzlardaki o büyük yükü, milyonların kalbindeki o tek umudu. Fenerbahçe için Avrupa'da artık köprüden önceki son çıkıştayız. Peki, bu akşamın sonunda ne diyeceğiz? Fenerbahçe için Avrupa'da tamam mı yoksa devam mı? Bu maç hikayenin bir sonraki heyecanlı bölümü mü olacak yoksa bu defter burada kapanacak mı? İşte bütün bu soruların cevabı bu gece Bükreş'te saklı. Hadi o zaman kemerleri bağlayın çünkü şimdi Bükreş'teki bu kader anının ne anlama geldiğini, işin stratejik boyutunu konuşacağız. Neden bu doksan dakika basit bir galibiyetten çok daha fazlası? Hadi başlayalım. Biliyorsunuz, her şey o talihsiz Aston Villa deplasmanında başladı. İşte o maçta kaybedilen puanların faturası şimdi önümüze geldi. Kazanmak demek sadece üç puan almak demek değil. Asıl önemlisi playoff'larda seri başı olmak ve rövanş maçını Kadıköy'e kendi taraftarının önüne taşımak demek. Yani çok büyük bir avantajı cebinize koyuyorsunuz. İşte bu yüzden Tedesco ve takımı için baskı kelimesi hafif kalır. Bu resmen bir final maçı ve kaybetme gibi bir lüksleri kesinlikle yok. Yalnız tam da böyle bir ölüm kalım maçına çıkarken Fenerbahçe en beklemediği yerden, en güvendiği kalesinden çok ciddi bir darbe aldı. Savunma hattında sirenler çalıyor çünkü takımın adeta bel kemiği çatlamış durumda. Durumu özetleyen en iyi ifade bu sanırım. Kırık kalkan. Düşünsenize, sezon başından beri sizi ayakta tutan o kaya gibi sağlam duvar bir anda en büyük endişeniz haline geliyor. O güvenli liman bir anda fırtınalı bir denize dönüşüyor. Ve bu krizin tam ortasındaki isim Milan Skriniar. O Aston Villa maçında gördüğü basit bir sarı kart bu akşam Bükreş'te dev bir soruna dönüştü. Çünkü Skriniar sadece bir stoper değil. O Avrupa'daki yedi maçın yedisinde de sahada olan savunmanın lideri, komutanıydı. Onun yokluğu adeta ordusunu lidersiz bırakmak gibi bir şey. Ama dertler bununla da bitmiyor. Keşke sadece Skriniar'ın yokluğu olsaydı. Buna bir de sol bekteki sakatlık kabusu eklencince Tedesco'nun elindeki bütün planlar alt üst oldu. Hem Archie Brown hem de Levent Mercan yok. Yani sadece savunmanın merkezi değil, sol kanadınız da tamamen çökmüş durumda. Bu durum Tedesco'yu inanılmaz zor bir seçime itiyor. Ya yirmi bir yaşındaki genç Yiğit Efe'yi bu kurtlar sofrasına atacak ve tecrübe eksikliğini göze alacak ya da Jayden Oosterwolde'yi stopere çekip sol beke ters ayaklı bir oyuncu koyarak bütün savunma kimyasını bozacak. Yani iki seçenek de birbirinden riskli, adeta bir Rus ruleti. İyi de bu kırık kalkana karşı Fenerbahçe'nin panzehiri ne olacak? Cevap aslında çok net ve rakip için de bir o kadar korkutucu. Hücum hattı. Fenerbahçe'nin elinde Avrupa'nın en ölümcül hücum hatlarından biri var.
Ve sahneye çıkan ilk isim Anderson Talisca. O sol ayağı var ya, rakip kaleye gönderilmiş bir füze gibi. Duran toplardaki ustalığıyla kilitlenmiş herhangi bir maçı tek başına çözebilecek bir sihirbaz. Hemen arkasından rüzgar gibi gelen biri var, Kerem Aktürkoğlu. Hızı, patlayıcılığıyla F C S B'nin ağır savunmasını adeta bir otobana çevirebilir. Rakibin en büyük kabusu olmaya şimdiden aday. Ve sırada bu hücum orkestrasının şefi var, Marco Asensio. O aklıyla oynayan, kimsenin görmediği pasları gören, dar alandaki çilingir. Maçın anahtarı onun o yaratıcı ayaklarında olabilir. Ve son olarak yıkım gücü Jhon Duran. O sadece bir golcü değil, rakip savunmayı bir buldozer gibi ezip geçen, presi başlatan ve diğer üç silahşörü o altın değerindeki boşlukları yaratan dev bir kuvvet. İşte karşınızda Fenerbahçe'nin dört silahşörü. Talisca'nın füzeleri, Kerem'in hızı, Asensio'nun zekası ve Duran'ın fiziksel gücü. Bu dört farklı element bir araya geldiğinde durdurulması neredeyse imkansız bir futbol fırtınası ortaya çıkıyor. Peki bu fırtınanın karşısında kim duracak? Rakip F C S B. Ve sakın kağıt üzerindeki isimlere aldanmayın. Bu takım kendi evinde o ateşli taraftarının önünde bambaşka, çok tehlikeli bir canavara dönüşebiliyor. Ama, işte o ama çok önemli. Bakın şu grafik aslında her şeyi anlatıyor. F C S B'nin en zayıf karnı, Aşil tendonu, tartışmasız savunması. Maç başına kalelerinde gördükleri iki nokta on beşlik gol ortalaması inanılmaz bir rakam. Bu Fenerbahçe'nin dört silahşörü için adeta buyurun gollerinizi atın diye serilmiş kırmızı bir halı demek. Fakat bu davetiye zehirli bir tuzak da olabilir. Feyenoord'u dört üç yendikleri o çılgın maçı unutmayın. Sahada bir an bile nefes aldırmayan, sürekli pres yapan, kazandıkları toplarla en ufak hatanızı anında cezalandıran bir takımlar. Ve bu kaos oyununun en tehlikeli parçası, dört gollü Darius Olaru'ya ekstra dikkat etmek şart. Peki bütün bu verileri alt alta koyduğumuzda taktik tahtasında bizi nasıl bir maç bekliyor? Gelin şimdi işin satranç kısmına, yani maçın olası senaryolarına ve kilit eşleşmelerine bir göz atalım. Bana göre işte maçın kilidini kıracak, belki de fişini çekecek eşleşme tam olarak bu. Bir yanda Kerem Aktürkoğlu'nun F on altıları andıran hızı, diğer yanda otuz yedi yaşındaki tecrübeli bek Valentin Crețu. Eğer Crețu Kerem'le birebir kalırsa, o kanat Fenerbahçe için adeta bir hücum otobanına dönüşebilir. Bizim analizlerimiz masaya üç farklı senaryo koyuyor. En güçlü ihtimal, iki birlik bir Fenerbahçe galibiyeti. Yani dört silahşör işini yapacak ama o kırık kalkan bir anlık hatayla bir gol yiyecek gibi duruyor.
İkinci senaryo, Bükreş cehenneminde yaşanacak bir puan kaybı ve son olarak her şeyin mükemmel gittiği, savunmanın hata yapmadığı ve kalitenin konuştuğu net bir iki sıfırlık ideal senaryo. Kısacası bütün veriler, bütün analizler tek bir şeye işaret ediyor. Bu akşam gol izleyeceğiz. Hem de bol bol. Bakın, Fenerbahçe'nin kırık kalkanı ve F S C B'nin evindeki golcü kimliği karşılıklı gol var demek. Fenerbahçe'nin kazanma mecburiyeti ve rakibin kevgire donmuş savunmasıysa iki buçuk üstü demek. Matematik bu kadar basit.
Ve işte gecenin final cümlesi, olayın özeti de tam olarak bu. Fenerbahçe Bükreş'te kaderini o kırık kalkanına rağmen dört silahşörünün ellerine teslim ediyor. Bu gece mızrak kalkanın kaderini yazacak, hücum savunmanın yaptığı hataları affettirebilecek mi? Bütün mesele bu.
Evet, biz konuştuk, analiz ettik, senaryoları yazdık. Ama şimdi söz sırası yeşil sahada. Hakemin düdüğü çaldığı an bütün bu taktikler, bütün bu veriler bir kenara bırakılacak. Peki Bükreş'te son sözü kim söyleyecek? Zafer şarkılarını kim söyleyecek? Cevabı öğrenmek için nefeslerimizi tuttuk, bekliyoruz.